Takva, hak yolun temeli ve hakikati arayanların esasıdır. Hak yolu tutanlar takva üzere yürürler ve hakka ulaşırlar. Allahu Teala bütün ümmetlere takvalı olmalarını emretmiştir. Takvanın beş derecesi vardır. Birincisi kulun küfürden sakınmasıdır. Bu İslam makamıdır. İkincisi günahlardan ve haramlardan sakınmasıdır. Bu tevbe makamıdır. Üçüncüsü şüpheli şeylerden sakınmasıdır. Bu vera makamıdır. Dördüncüsü mübahların yani yapılmasında sakınca görülmeyen şeylerin fazlasından sakınmasıdır. Bu zühd makamıdır. Beşincisi masivayı yani Allahu Teala'dan başka her şeyi terk etmektir. Bu da müşahede makamıdır. Takvanın Kur'an-ı Kerim'de bildirilen birçok fazileti vardır ki bunlardan bazıları şöyledir. Takva hidayete ve Allah'ın manevi yardımına vesiledir. Allahu Teala'nın muhabbetine ve ona yakınlığa vesiledir. Takva kalbi nurlandırır ve amellerin kabulüne vesile olur. Takva sahibi için her sıkıntıdan bir çıkış, kurtuluş olur. Onun için hiç hatır ve hayaline gelmeyecek bir cihetten rızıklanmasına vesile olur. Allahu Teala takva sahibine işlerinde kolaylık verir, günahlarını örter ve amellerine kat kat sevap verir. Takva naim cennetlerine ulaştırır, cehennemden kurtuluşa vesile olur. Rabbimiz bizleri kendisine layık takvalı kullarından eylesin. Amin.